Esin?
Merhaba. Hayatım, şalını kafede unutmuşsun. Getireyim dedim, belki lazım olur.
Hiç gereği yoktu ama zahmet etmişsin.
Aa, ne zahmeti canım, bak hem ne güzel seni görmüş oldum. Şekerim dün öyle bir çıkıp gittin ki kafeden, yani merak ettim, kötü bir şey yok değil mi?
Yok bir şey.
Yani dilin öyle diyor ama gözlerin pek öyle söylemiyor. İyi misin hayatım? Bak yoksa siz Cengiz'le mi kavga ettiniz? Ay evlilikte olur böyle şeyler.
Ay Allah korusun canım. Biz bugüne dek Cengiz'le birbirimize bir tek kırıcı söz bile söylemedik.
Öyle olsun tabii de. Senin halin hal değil.
Of Esin, of. Aslında ben bu konuyu konuşmak bile istemiyorum.
Arzucuğum, anlatsana tatlım. Bak derdini söylemeyen derman bulamazmış.
Bu Zeynep. Bu kız benim kafamı karıştırıyor. Aslında hiç de Emre'nin sandığı gibi masum bir kız olmayabilir.
Bu gülü sen Ankara'ya gittiğinde dikmiştim. Baksana o da toprağını sevdi. Çok güzel bir çiçek oldu. Bu mevsimde bile çiçek açtı.
Çok güzel benim canım arkadaşım.
İnşallah sen de gittiğin yerde bu gül gibi mutlu olursun. Her yere güzellikler saçarsın.
Oo! Güvendiğin dağlara kar mı yağdı Sıla Hanım? Daha rezaletin kapanmadan dönmüşsün. Belli. Hevesi gitmiş o şehirli züppenin. Sen de tıpış tıpış dönmüşsün kürkçü dükkanına.
Bekir, lafını bil de konuş. Evet döndüm. Kocamla döndüm. Kocamla ailemi ziyarete geldim. Şimdi defol git buradan.
Sen istediğini söyle. Ben biliyorum o züppeyle gerçekte evli olmadığınızı. Foyan ortaya çıktığında ayağıma kapanacaksın ama çok geç olacak.
Dersini almadın mı sen? Çek git rahat bırak bu kızı.
Ne olmuş ki Zeynep'e? Yine ne yaptı o kız?
Ben, ben hala Cansu'ya çok kızgınım. Yani soktu şu kızı evimize, dertsiz başımıza dert açtık. Yani o kadar yorgunum ki bu meseleden konuşmak bile istemiyorum. Neyse, ben bize bir kahve yapayım da içelim.
Ay yap valla. Ya o gün de o kadın yüzünden içemedik kahvelerimizi. Boğazımıza dizildi. Cansu'ya kızgınmışmış. Sen daha dur bakalım. Yeliz Zeynep'in marifetlerini anlatınca ne yapacaksın acaba?